Günaydın. Fatih'teki Cerrahi Nurettin Tekkesi'ndeki Kadiriye oyuncu seçmeleriyle kaldığım hostelde öksürük sazını başlattı. Öksürük sazı Japonlar ve Türklerin oynadığı bir öksürerek ciğerleri hareket ettirme oyunu. Hostelde David ve işte Mustafa, Hayri'nin elemanı Mustafa ve işte hostelde kalan Mardinli bir tane Sofi var. Onu ve işte Bilir Mücevherat'tan Mehmet ve Celal Nakşiler takım yapıp getirdiler ve öksürük sazını başlattılar. Japonlar oynuyorlar öksürük sazını ve şu an kaldığım hostelde bir sene geçti. Bir sene sonra kaldığım hostelde işte İzmit'teki Nail, Ukraynalı var bir tane, bir tane siyahi var Ganalı, bir tane Ermenistanlı var, bir tane Faslı var. Kaldığım odada. Ve işte Ozan'la ve işte aşçı var bir tane Şirinevler'deki, onunla burada oyun çevirmeye çalışıyorlar ve buradakilerin hepsi samuray, işte bu işte Japon samuray ve işte şey öksürme sazına <clears throat> işte bu öksürük ciğer gelme olayına girmeye çalışırken <coughs> bir tek bankadan Urfalılar, burada Siberbank var. Siberbank'tan Urfalılar, Giresunlu İş Bankası İş Bankası'ndaki işte enerji adamları var. İşte ressamların kullandığı. Onunla öksürerek vücut kırıp çıkabildiler. Ve işte araba kazası verdiler tekrar. Şu an işte bütün herkes o saza, o öksürük şeyine girmeye çalışırken Şirinevler Sofi Derneği'ndeki seçtikleri adam var. Bir Emre, bir Nuray var. Nuray da kadın olarak boğuyor. Ya alt yatağımda yatan Nail'i oynayan var. Ya kadın zannettim. Yani sabah kalkıyorum kadın zannediyorum. <laughs> Akşam yatıyorum kadın zannediyorum. Bu nefesi o kadar değişiyor ki boğulmaktan. Nuray burada işte hostelde yatanları boğup ileride McDonald's var. O Türk restorantının orada işte benim kafa çarımı Tuğrul çar yapıp da oynaştırdıkları işte Vikino restoran var. Vikino restorant'ın orada burada herkesi boğup orada işte kadın olup daha sonra en son Ünçer'deki kadınları temsil ettiler. Bu Şebnem ve Şebnem'in müşterisi var. Onun için oynuyorlar. Onlar büyük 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 kadın olarak, yani büyük insan olarak, adam olarak oynatıyorlar. Şebnem ve şey Şebnem'in bir tane şişman bir tane müşterisi var. Kilolu biraz. O ikisine oyun oynuyor şu anda burada. Nuray da o ikisine çıkartıyor oyunu.
Yani bütün gün bak duyuyorsunuz sesi. Ses duyuyorsunuz. Boğuluyor şu anda içerideki bu arkadaş var. Bu onun boğulma sesi. Nuray boğuyor şu anda onu. Ya Ozan ve bak duyuyor musunuz? Bu bir hastalık değil. Bu bir göğüs sazı. Bu şeyden çıkmak için nefes sazı. Bu Nuray'ın boğmasından çıkması için. Ve bunu Kadir başlattı. Eğer Kadir bunu başlatmasaydı burada bununla uğraşmayacaktık. Nuray da borsacı çarında çaranı olup kendini erkek kırdırıyor. Feriköy'de başlattılar o oyunu, Nuray'ın oyununu işte daha da devam ediyor. İyi günler.